Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Annyeong çingıdır. Hmm. Let's start. E. Oh. Wesker yaptı. <gasps> Ay ya ben miyim bu? Bu ben miyim? Ay saçma sapan bir... Ay. İlginç. Peki niye hepimiz buradayız? Thank you. <gasps> Aynaymış. Dude neredesin? Duyuyorum seni. Dude, you wanna heal? Okay. I take this as a no. Go. Abo. No, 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 no. Aa! Yok ki şey. I, I really don't like you. I really don't like you. Wow. Okay, bye. Okay. Hala peşimden geliyor. Lethal Pursuer mu var bunun ya? Ya arkadaşım. Oynatacak mısın bu oyunu bana? Aa.
Arkadaşlar Wesker'i sevmiyorum. Lütfen şu oyunda katil banlama gelsin ya. Hiç sevmiyorum. Hiç. Bütün tadımı, tuzumu, bütün enerjimi yani böyle yok eden bir karakter gerçekten. Ve beş jeneratör by the way. Harika. We have a returner. Senin var ya, senin yatacak yerin yok Wesker. Ne bu dünyada ne öbür dünyada. Hala peşimden geliyor. Ay özür dilerim dude ama arkamdan şu paleti indirirsen mutlu olurum. Ay onun peşindeymiş. Harika. Just great. Really. Adam kendini öldürdü. Haklı da şunu bir bıraksan. Hiç bitmiyor ki kalp çarpıntısı. Distressing mi almış nedir? Ee, şu E yapsak da kendi... Ay yok, bunu yapmayacağım. Bırak. dokuz ne ayol, küfür gibi. beş jeneratör. iki dedim ya böyle güzel takım. Gerçi takımda bir sıkıntı yok da. Ha öbürü yani. Ne diyeyim? O da kendini öldürüyor. Hayır ya ama.
O kadar tatsız bir oyun ki insanlar oynamak istemiyor, anlayabiliyorum. Ya gerçekten bence tekrar diyorum ya, lütfen sevgili yapımcılar, eğer bu videoyu izleyip de ee, çevirisini yapan kişiye denk geliyorsam ve bu videoyu izliyorsa ve yapımcılarla, developerlarla ya da daha doğrusu e, mene, ne manager'dı? Communica- ne manager'dı? Communication manager mıydı? Communication manager galiba. Ee, eğer denk geliyorsanız lütfen, ay gerçekten şu an al ya. Seninle oynamak istemiyorum yani gerçekten.
Playtime's over.
Ben bazı oyunlarda çıkma hakkımız olsun lütfen ya. Gerçekten. Ya ben bu oyunda oynamak istemiyorum mesela. Peki bu katilin suçu mu?
Seven minutes is all I could spare to play with you.
Sanırım değil. Katil kötü kanıtlamadı, tanımlamadı. Ama oyunu öyle bir hale getirmişsiniz ki yani insan oynamak istemiyor. Görüyor. Hayır, ne, ne yapıyorsun? Hayır ya. Ben bu oyunu oynamak istemedim. Beni niye kurtarıyorsun? Harika. Şuradan nasıl kaçabilirim acaba? Gerçekten bazı katillerde oynamak istemiyorum. Aa, bu niye düştü Mineli? İstemiyorum ya. Aslında Rage quit, Rage quit değil de quit de atabilirim. Yani çünkü pek quit atan bir insan değilim. Ama gerçekten şu katili gördüğümde bence quit atma hakkım olmalı ya. Çok kötü ya. Çok kötü. Ha bir de tutmuş. Kız gitsene işte orada. Hatch. Hatch'e gitsene. Oh be. Oh be. Güzel şeyler de oluyor bazen. Gerçekten. I'm glad you escaped ya. I am glad you escaped.
Çok kötü bir oyundu ya. Kimse zevk almadı yani. Neleri varmış? Adamın da çok güzel perkleri varmış bu arada. Yani şaka yapmıyorum. Ee, Brutal Straight, Barbecue and Chill. Bu neydi? Hmm, şey... Hmm. Anladım anladım. Sırtındayken hızlı hareket etme. <laughs> Me too. Me too mu? Katil. Gerçi katilin bir suçu yoktu söylüyorum. Yani katilin tek suçu bu karakteri oynamasıydı gerçekten. Çok stresli bir ka- şey ya karakter yani. O yüzden. Neyse. Sanırım bu serinin son videosu olacak bu. Bundan sonra bir tık çünkü şey olacağım böyle. Öf, bir şeyler bulmaya başlayacağım yani söylenmek için. O yüzden e, muhtemelen bu serinin son videosu olur. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.